Hoş geldiniz cümleten. Hoş geldiniz. Biraz sıcak oldu. Nasılsınız? Sen? Şu an 10. sınıf. Tamam. Evet. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Zaman zaman ara ara sizlerle bir araya gelmeye çalışıyoruz. Kişi var. Hepsi. <laughs> Allah yardımcınız olsun. Benim de oğlum girecek. Ben ne kadar stresli olduğunuzu da biliyorum. Belki biraz böyle hani stresten de uzaklaşılır mı bilmiyorum. Burada yapacağımız bir kısa da sohbet de olsa ama rutinden bir uzaklaşmış olur musunuz bilmiyorum. Bir faydamız ve bir katkımız olur mu sizlere? Ancak tabii hayatta belirli noktalarda, belirli dönemlerde ister istemez imtihanlar ve sınavlar var. Bunlar tabii bundan sonraki hayatınızın da şekillenmesi noktasında sizler için birer fırsat ve imkan. Hepimiz işte öğrencilik yaptık, yapıyoruz. Sizler yapıyorsunuz bugün. İnşallah başarılı olmanızı ben diliyorum. Ama hani ben mesela aldığım görevle ilgili arkadaşlar keşke daha diyorum, istiyorum. Ve yine ilave olarak şunu ekleyeyim. Genç 150 kişi kadar küçüldük arkadaşlar. Yani kurumumuzdan ayrılan, tayin olan, işte işi bırak, mobilya, tekstil, otomotiv, ne bileyim yani gıda, kimya, metal gibi. Yani konuyu belki biraz dağıttık ama arkadaşlar malum işte yarın ve sizlerin mesela bana iletmek, sormak, söylemek istedikleri varsa onlara cevap verebilirsem daha kıymetli olur. İçeren konularda daha fazla çalışma yapmalısınız diyor. Siz kuşağı annemiz, babamız bizim için rol modeldir. İşte abi, abla rol modeldir. İşte karar alırken dedik mesela ki
Başkanım yani babamızın, evet, üniversite 2 bitiyor.
makine ikinci sınıf. Çok güzel.
Babamızın mesleği mobilya koltuk.
Süper.
Bu işi yapacağız herhalde.
Kendi işine
Şimdi şöyle Erasmus başvuru sürecim oldu benim ve bu başvuru sürecinde etrafında gördüğüm kadarıyla arkadaşlarda çok bir çekimserlik var başvuru konusunda. Çünkü acaba orada yapabilir miyim? Acaba hani oradaki bütçe
Bütçe gayet yetti. Biraz da ben birikim yapmıştım. Onunla beraber aslında. Yani ben kendim
Lambayı sen aldın, bir yar sevdim.
Elim kaldı aman aman, elim koynumda kaldı.
İlk adımını attığın günü bilmezsin. Ne kadar düştüğünü, ne kadar acıdığını dizlerinin. İşlenir. Düne bıraktığın ne varsa hepsinin sancıları. Canın da yanar. Öyle benzemez çocukluğuna.